Evet arkadaşlar, seriye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, Elder Scrolls ve Skyrim. Ya hep B diyorum. Elder Scrolls beş Skyrim. The Elder Scrolls beş Skyrim. Ee, yani oyun çeviriden yaptım Türkçe yamasını. İkinci bölüm bu. İlk bölümde izle, izlediyseniz zaten oyun Türkçe olduğunu görmüşsünüzdür. Neyse devam edelim. En son ejderha saldırmıştı Helgen'e. Bizi idam edeceklerdi bizi. Kafamızı keseceklerdi böyle. Kafamıza sokacaklardı böyle baltayı. Ama o an ejderha geldi. Ben de kaçtım işte arkadaşlar. Şu o orospunun şeyini aldım. Bak bak şu orospunun ee, kıyafetlerini aldım. Woohoo! Ee, işte aa bak of ne kadar seksi bir kadınmışsın lan sen. Baklavaları var lan, kadın benden delikanlı amına koyayım. Neyse devam edelim. Ee, bu arkadaşlar da Ralof. Ralof'la beraber kaçıyoruz arkadaşlar. Ralof gelsene piç. Ananı sikeyim. Aa, adam var lan orada. Adam gördüm ben orada. Neyse siktir et. Artık yok, artık yok mu?
Damn, that dragon doesn't give up easy. The prison
Aa piç.
You'll need to do better than that.
Böyle iki elle alınca ama savunamıyorum. Önce bir şunu öldürelim.
No
Aa, amına koydum. Aa.
A storeroom. See if you can find any potions.
<coughs> Of.
We'll need them.
<coughs> Amına koydum onun. Oğlum hiçbirinizin kalkanı yok mu lan? Kalkan, bana kalkan lazım. Neyse.
Done? Let's get moving.
Aa, amına koydum. Ananı sikeyim. İşkenceci ha. Demek sen burada masum insanlara işkence ediyorsun ama orospu çocuğu. Orospuya bak ya. Orospu. Geber.
Was Jarl Ulfric with you?
Aa kalkan buldum.
No. I haven't seen him since the drag...
Mutluyum. Huzurluyum. Kalkanım var.
Showdown. Wait a second. Looks like there's something in this cage.
O bizim kitabımız. Bizim adımıza yazılan bir kitap. Ejder Doğan'ın ne olduğu. <gasps> Spoiler verdim. Ne siktir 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 siktir. Ejder Doğan. Ejder Doğan.
Ah.
Yakında göreceğiz Ejder Doğan'ın ne olduğunu, ne bok olduğunu, ne olmadığını.
It's locked. See if you can get it open with some picks. We might need that gold once we get up.
Ya ne gerek var amına koyayım ya. Açtık amına koyayım.
Grab anything useful and let's go.
Şöyle büyücünün eşyalarını alalım. Büyücü... Büyüyü şimdiden biraz geliştireyim ben ya. Yani istiyorum geliştirmek. Lan nasıl yapılıyordu? O muydu? P'ydi büyü. Ha. Büyüler P'ydi. Ama dur, Kıvılcım'ı Kıvılcım diye bir kitap aldık buradan. Öğrendik şimdi. Kıvılcım neymiş bakalım. Hmm, yıldırım. Oh shit. Best. Badass. Yalnız ben gene unuttum abi zaman belirlemeyi. Çok güzel abi, çok güzel. Aa, Baba Perton. Aa, bizimkiler. Fırtına Tepe'de lan bu. İskelet. Yazık değil mi oğlum, adamları böyle bırakıyorsunuz? Ne yaptı size amına koyayım? Ki ne yaptığını biliyoruz. İsyancı. Aa, Hadvar'cığım gelecek misin canım? Arkadaşım ben.
Orders are to wait until General Tullius arrives. I'm not waiting to be killed.
Orospular. Ananı sikeyim. Bana niye vuruyorsun lan oç? Şimdi alalım şunları. Bir güzel aldık. Hop. Ananı sikeyim, dur aklıma bir şey geldi. Yerdekiler benzin abi. Yan. Yan. Yansana lan. Yan. Aha. Dur silahlardan hemen K, Q'ya basıp alayım ben baltamı. Baltamı almasını aldım da dur. El hoparlörü ekleyeyim bakayım. Orospu.
Huhu! Ne koydum be.
Ahead. See if the way is clear.
Okçulara biz böyle yapıyoruz abi, kusura bakma.
I'll keep walking.
Biz okçulardan hoşlaşmıyoruz.
In case Ulfric comes through here.
Hı?
Talos guide the boat.
Ne? Talason almış. Duymadım neyse.
Let's see where this goes.
Ne kadar güzel bir oyun bu ya. Aşık olacağım. Ya abi sonradan insan birazcık pişman oluyor gibi. Büyü yani ben büyü yapmak istiyorum oyunda ya. Ya büyü de yapmak istiyorum abi. Neredesin lan? Neredesin? Ya niye yukarı çık? Gelsene piç. Utanmıyor mu lan beni bekletmeye? Dur. Kıvılcım better. Ejderhanın sesleri hala geliyor. Ajdarha. Ajdarha. Hareket etsin.
That doesn't go anywhere.
Oradan çıkılmaz.
Guess we'd better try this way.
Çok zekisin. Bayağı zekisin Atvar. Atvar değil. Neydi senin isim? Ralof. Bayağı zekisin kardeş. Haklısın. Ha bunların e, şeye karşı direnci çok yoktu. Alevlere karşı. Anında gidiyor. Gördün. Direkt. Ayaz örümceği çünkü abi ya. Buz örümceği. Bitti. Bu kadar. Daha var mı? Ananı sikeyim. Lan! Uh, kurtulduk amına koyayım.
I hate those damn many eyes, no?
Benim burada bunların dölleri var içinde, ben ne yapayım keseyi amına koyayım. Siz yapacağınız kötü yapmışlar bu şeyi. Evet. Aa bir dakika, yukarıda bir şey var mı? İşte bir şey yok. Gürzün burada ne işi var ama. Gerçi savaşçıyı öldürmüştür. Yani niye olmasın? Haklısın. Haklı. <gasps> Ah, o ilerideki ne? Bak. İleride bir şey var. İleride bir şey var.
Hold up! There's a bear just ahead. See her? I'd rather not tangle with her right now.
Çok güzel.
She tried to sneak by. Just take it nice and slow.
Neyse. Siktir et bir birazcık şey yapalım. Hem hazır adam ileride. Okçuluk.
Watch where you step. Or if you're feeling lucky, you can take this bow. Might take her by surprise.
Neden kaçamam?
Go ahead. I'll follow your lead and watch your back.
Ayının amına koydum.
Sneaking is overrated, eh?
Aha öldüm mü lan? Öldüm mü lan? Lan nasıl iptal ediyorduk şeyi? Nereye kaçtı? Götüne girmiş o. Hatırlamadım ya nasıl şey yapacağımızı. İptal edeceğimizi. Okun.
That looks like the way out. Knew we'd make it.
Aa ışık. Hocam ışık gördüm. Hocam ölüm ölmüyoruz değil mi? Neresiymiş? <gasps> Skyrim! Bayağı oldu lan oynamayalı. Şaka maka oyunu unuttum.
Wait!
Lan ne oldu? <gasps> Kaçtı.
There he goes. Looks like he's gone for good this time.
Tamam.
No way to know if anyone else made it out alive.
Tamam. Tamam. Tamam.
But this place is going to be swarming with Imperials soon enough.
Ya aynen öyle yani, doğru söylüyorsun abi.
Better clear out of here. My sister, Gerdur, runs the mill in Riverwoods, just up the road. I'm sure she'd help you out. It's probably best if we split up.
Kız kardeşin gerdir. Bak bekar mı abi?
Good luck. I wouldn't have made it without your help today.
Kız kardeşim bekar mı? Beraber gidelim abi ya. Büyük ihtimalle orada videoyu bitireceğim.
You know, you should go to Windhelm and join the fight to free Skyrim. You've seen the true face of the Empire here today. If anyone will know what the coming of the dragon means, it's
Yani kötü bir şey yoktu ama beni öldürdüler, o yüzden İmparatorluğa katılmayabilirim. Yani çünkü beni öldürdüler abi yani. Beni suçsuz yere öldürüyorlardı orada. Sınıra geçtim diye. Tilki. Dur. Sana durmanı emrediyorum orospu. Durmazsan sikerim.
See that ruin up there? Bleak Falls Barrow. I never understood how my sister could stand living in the shadow of that place. I guess you get used to it.
Hmm, diyorsun. Black Falls Barrow, Yalkır'ın höyüğü yani. Pahalı mı lan bu? Ya bok gibi öylesine öldürdüm. Hoppa. Şimdi bu ilerideki taşlar. Ha, hatırladım bunların ne olduğunu lan. Arkadaşlar bunlar muhafız taşları. İstediğin ha, ne olacaksan onu seçiyorsun. Hırsız taşı, daha çok Khajiitler, gizli şey, şey yapacaklar.
These are the Guardian Stones.
Büyücü taşı işte böyle büyücü.
Three of the legendary standing stones that dot Skyrim's land.
Bunlar büyücü taşı. Ben tabii ki de bir Nord'um. Ben bir savaşçıyım.
Warrior, good. Those stars will guide you to honor and glory.
Ev.
Hey, be careful!
Sus lan. Ne kadar mal koşuyor değil mi?
Remember, this isn't Stormcloak territory. If we're ahead of the news from Helgen, we should be fine. As long as we don't do anything stupid.
Yalnız harbiden ee, orası şey değilse, Fı- Fırtına Tepelerinin yeri değilse, yani isyancıların yeri değilse, biz neden ee, Irmak Koru köyüne gidiyoruz abi?
If we run into any Imperials, just let me do the talking, all right?
Çünkü Irmak Koru hatırladığım kadarıyla şeyin yeriydi. Yani krallığın yeri, yani imparatorluğun yeriydi. İsyancılar neden gitti? Biz mal mıyız abi? Mal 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 mal.
I'm glad you decided to come with me.
Mal Rolof.
We're almost to Riverwood.
Irmak Koru'ya biz niye gidiyoruz amına kodum? Ha, şu karşısı Irmak Koru arkadaşlar. Ben baltamı kuşansam. Dur ben baltam, ben balta güzel abi ya. Ama yok, balta Nord olabilirim ama evet, canım kılıç istiyor ya. Kılıç better. Ha. Gel abi gidelim.
A dragon!
Selamünaleyküm.
I saw a dragon!
What? What is it now, Mother?
Looks like nobody here knows what
Öyle deme lan, annen doğru
It was as
that
söylüyor piç.
big as the mountain and black as night.
Annen doğru söylüyor.
Gerdur
It flew right
Neyse
probably doesn't
over the barrow.
arkadaşlar, videoyu ben burada bitireceğim.
Faendal thinks he can rule Dragons now, is it? Please, Mother. If you keep on like this, everyone in town will think you're crazy.
Ee, subscribe yaparsanız sevinirim.
And I've got better things to do than listen to more of your comparisons.
Yani YouTube'dan subscribe yaparsanız sevinirim. Videoyu likelarsanız sevinirim.
You'll see. It was a dragon. It'll kill us all.
Hoşçakalın.